Her takımdan bir oyuncu alarak rebuild yapma konseptimiz devam ediyor. Hazır milli ara varken dedim ki oyundaki bütün milli takımlardan birer futbolcu seçelim ve bir takım kuralım. Bu takımla da Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışalım. Oyunda toplamda 30 tane milli takım var ama maalesef bizim milli takımımız eksik. Türkiye yok. Aynı zamanda Brezilya da yok. Oyunda bulunan 30 milli takımdan seçimlerimizi yapacağız. Ardından Türkiye ve Brezilya'dan da yine birer oyuncu alacağız. Özellikle Türkiye'den oyuncu almazsak ne anlamı var kardeşim bu challenge'ın? Sizden bu video için en az 10.000 beğeni bekliyorum. Bu videomuzun kuralları var. İşi daha zevkli hale getirebilmek için ben oyuncu seçerken sizlerin de oyuncu seçmesini istiyorum. Benle birlikte oyuncularınızı sıralayıp yorumlara yazarsanız farklı farklı kadrolar göreceğiz. Bakalım en iyi kadroyu kim kuracak? A harfinden başlıyoruz. Amerika'dan seçimimizi yapacağız. Bu videoda biraz fazla konuştuk ama 785.846 abonemiz var şu anda. Desteklemek istiyorsanız abone olabilirsiniz. Ben şimdi Amerika'dan baktığım zaman kimi alsam? Kaleci yedeği mi çeksek buradan? Aslında fena olmayan yedekler var. Pulisic sol kanat sağ kanat yedeği ideal midir abi? İdealdir, yapıştırırız ya. Almanya. Almanya'dan kimi alalım? Almanya'yı da nasıl yenmiştik he? Sane nerede Sane? Abdülkerim'i özlüyor musun? Bakışa bak. Almanya'dan bu arada Kimmich'i alır kaçar mıyım acaba ya da kaleciyi mi buradan çözerim? Başka ülkeden kaleci alır mıyız? Alırız sanki ya. Ben buradan Kimmich niye 87 lan? Kimmich düşmüş oğlum. 88'di. Güncellemeyle düşmüş. O zaman Musiala alacağım ya. Ben başka bir şey yaptım şu anda. Devam ediyorum. Arjantin. Şimdi babayı almak yakışır ya. Değil mi? Babayı almak yakışır. Tabii Portekiz'den de Ronaldo'yu almam beklenecek bu sefer. Belki de alacağım, bilmiyorum. Belçika. Burada da De Bruyne var. Ama De Bruyne'yi sakat olduğu için almak istemiyorum. Çünkü Messi, Ronaldo, De Bruyne, Mbappe öyle böyle bir takım yapmak istemiyorum yani. Biraz da farklılık olsun istiyorum. De Bruyne dışında da adam yok lan. Ha, adam yok. Aynen. Aynen bak gülüşe bak. Beni diyor niye takmadın diyor. Çek Cumhuriyeti. Hocam Hlozek eski Wonderkid'lerdendir. Sosek takımın kaptanı. Şu santrfor da simülasyon makinesi aslında ama ben kaleci yedeği alacağım ya. Danimarka. Hocam Christensen'i mi alır kaçarım. Christensen tamamdır. Fas. Oo, Hakim Ziyech, En-Nesyri. Fas'ı sevdik şu anda, bekle. Amrabat. Çok niş oyuncular var Fas'ta. Hakimiye de hayır diyemem. Kusura bakmayın yani. Ziyech'i alabilirdim Galatasaraylı kardeşler için ama Hakimi ya. Finlandiya'dan kimi alalım? Pukki bir dönemin efsane golcüsü ha. Bayağı atıyordu bir ara. Pohjanpalo isimlere bak. Aa, geçen üçlü rebuild'de aldım. O video yayınlandı mı acaba? Bu çocuk Türk. Bu çocuğu alacağım. Türk asıllı, bu çocuğun tam ismini şu anda ekrana veriyor olabiliriz. Umarım veriyoruzdur. Fransa. Şimdi az önce dedik Mbappe falan almak istemiyorum dedik. Bir şey dediysek hakkını vereceğiz kardeşim. Theo Hernandez'i alıyorum. Teşekkürler, iyi günler. Mbappe'ci kardeşler kızmış olabilir ama arkadaşlar her videoda Mbappe görüyorsunuz zaten. Üçlü birlikte her hafta birisi Mbappe alıyor, bir şeyler oluyor. Ya artık sıkıldık kardeşim, biraz farklı bir şeyler görelim değil mi yani?
Devam ediyorum. Galler'de bu çocuk hızlı. Hocam Galler'den boş kaleci alalım ya. Boş kaleci gelsin. Çünkü zaten 30 takım var. Orada bir kaleci rotasyonu oluşturmuş olalım yalandan. Gana. Oo, Ciku var. Zigi var. Efsane kaleci. Efsane kaleci. Kudüs abi ya. Kudüs. Muhammed Kudüs'ü alıyorum. Hırvatistan. Hırvatistan'ı daha iyi bekliyordum ya overall'ları falan. Neyse Modric. Hollanda. Portakallara geldik. Abi Van Dijk ya. Stopere ihtiyacımız var. Harbiden stopere acayip ihtiyacımız var bu arada. İngiltere. Kane Baba var. Kane'i de çok aldık. Simülasyon makinesi aslında. Belligol'ü alacağım ya. Belligol. FIFA'daki verimini uzun zamandır denemedim. Bu arada Rashford da eksi almış. Normalde 84'tü. İrlanda'ya geldik. Collins'i alalım stoper. Hocam Tierney. Oo bir dakika, Robertson var. Ne Tierney'si ya? Aman abi. Tierney'i stoper oynatıyorlar diye bir an şey sandım yani. Sol beki stoper oynatıyorlar bu arada. İspanya'ya geldik. Burada çok sevdiğim oyuncu var. Mesela yani Merino'ya hastayızdır. Rodri'yi severiz. Oyarzabal'a başka aşığızdır. Uf, Grimaldo 85 mi olmuş? 84'tü ha. Sol kanat beke şeyi aldık. Theo'yu aldık ama Theo ile aynı reytinge gelmiş. Adamdır mesela Grimaldo. Neyse ben Rodri'yi alacağım. Lafı fazla uzattım. Sevdiğimiz oyuncular var. Eyvallah ama Rodri de 89 kardeşim yani. İsveç. İsveç Ikea değil mi? Her videoda bu espriyi yapmaya devam ediyorum yani. İsveç Ikea. Tamam dur. Kulusevski'dir ya. Forsberg'i de severim ama aslında Forsberg de olabilir. Bir tane üçlü Rabbit de almıştım, iyiydi. Neyse Kulusevski'yi alalım. İtalya. Evet, İtalya'dan kimi alacağız? En son Euro şampiyonu biliyorsunuz İtalya. Barella orta sahada bizim için en iyi tercih olacak ya. İzlanda'ya geldik abi. İzlanda. Ingason, Sampsted, Gretarsson. Adamlara bak. Hocam boş bir takım, kusura bakmayın da yani. Neyse Ingason'u alalım yedek. Yedek stoperdir. Hem ismi de kolay abi. Aratırken zorlanmayacağız. Katar'dan buranın starı Afif'tir abi. Afif'i alalım. Kuzey İrlanda olan ne takımlar bunlar be. Evans'ı alacağım. Evans stoper yedeği. Ama artık bundan sonra stoper yedeği alamayız. Macaristan. O Attila Szalai falan var. Szoboszlai'yi alalım buradan. Meksika. Lozano'su var buranın. Alvarez falan var. Alvarez iyi bir yedek olur abi, Alvarez. Norveç. Santrfor almadık değil mi hala? Haaland, Messi yapabiliriz ileride çift santrfor. Şimdi diyeceksiniz ki Mbappe'yi almadın, Haaland'ı alıyorsun. Ama birini de alacağım yani. Kendimle çelişmiş oldum biraz. Tane santrfor'da almamız lazım değil mi? Haaland yerine kimi alabiliriz bir bakayım yine de. Değmez abi başka birine. Yani Odegaard olabilir. Ha, Messi odaklı yapacaksak Haaland'ı da almayabiliriz. Oraya mesela orta sahaya Odegaard çekebiliriz o zaman. Odegaard çekelim hadi, harbiden dediğimin sözümün eri olayım, farklılık olsun. Odegaard. Polonya. <laughs> Bütün iyi santrforları atlıyorum bak. Bütün iyi santrforları atlayacağım galiba. İki tane Szymański var ha Polonya'da. Bir tanesi bizimki, 78'lik olan bizimki, öbürü başka. Tamam, Zielinski'yi alıyorum. Şeyi de almıyorum yani. Lewandowski'yi de almıyorum. Bu video çok değişik bir yere doğru gidiyor. Ya Ronaldo'yu almadım diye çok linçleneceğim abi. Normalde aslında almam gereken Ruben Dias. Bak harbiden almam gereken Ruben Dias. Çünkü stoperde Van Dijk'ımız var mesela şu ana kadar adam akıllı. Ama Ronaldo'yu alıyoruz be. Ayrı severim Ronaldo'yu, yanlış anlaşılmasın. Romanya milli takımı Hacı direkt aldım. Ukrayna. Evet, Ukrayna milli takımından Zinchenko'yu alalım. Yapıştıralım Zinchenko'yu. Orta saha oynatıyorlar. Aynı Uğur abi gibi. Ve Yeni Zelanda. Ulan stoper alamadık harbiden ya. Brezilya'dan alacağız artık. Yeni Zelanda'dan Wood kimmiş ya? Wood'u alalım. Tahta. Dostlar, Türkiye milli takımımızdan benim alacağım oyuncu kim olacak biliyor musunuz? Bütün milli futbolcularımız burada. Oyunda olmadığı için size Sofa sitesinden gösteriyorum oyuncularımızı. Abdülkerim Bardakçı'yı alacağım. Teşekkürler, iyi günler. Brezilya. Bir sürü oyuncu var. Vinicius Junior geçen gün sakatlanmış. Bu Real Madrid'in sakatlık işi ne olacak bilmiyorum. Marquinhos'un hızı kaç? 76-82. Şimdi diyeceksiniz ki Casemiro'yu al stopere çekince, Casemiro'yu al stopere çekince 89 oluyor. Haklısınız ama Marquinhos daha hızlı değil mi? Yani Casemiro'dan daha hızlı. Ben stoperde hıza önem veriyorum. Bunu üçlü rebuild'de keşfetmiştik. Uğur abi yapmıştı ilk, o yapıyordu. Uf, Eder Militao daha sağlam gözüktü gözüme ya. Marquinhos'u da severiz ama Militao'yu alacağım. Böylelikle oyuncu tercihlerimizi tamamlamış olduk. Toplamda 32 futbolcumuz var. Bakalım ne olacak? Hemen kariyer moduna geçiyoruz. Şş, gel gel gel. Yorumlarınızı bekliyorum bak. Benimle aynı anda yazmışsınızdır umarım. Unutursanız üzülürüm. Teşekkürler, iyi günler. Takımımız karşınızda. Ronaldo ile Messi yan yana oynuyor. Messi'yi off pozisyonda oynatıyoruz. Ronaldo santrfor'da, umarım ikisi de verimli olur. Arkalarında Odegaard, Barella, Bellingham, Rodri. Sol bek Robertson, sağ bek Hakimi. Kaleyi ve stoperleri de zaten görüyorsunuz. Yedek hattımız da çok iyi. Bir tek yedeklerde şöyle bir sıkıntımız var. Santrfor'umuz yok abi. Biz yani harbiden yedek santrfor almadık. Orada biraz aptallık ettiğimizi düşünüyorum. Yani kanat yedeği almak yerine santrfor alabilirdik. Çok fazla stoper aldık. Ben şey düşünmüştüm. Üçlü oynarız diye düşünmüştüm. Sonradan dedim dörtlüye döneyim. Orta sahalarımız çok iyi. 4 tane orta saha oynatmak istedim. Abdülkerim'i de mesela yedek kalmaz diye düşünüyordum ama adam yedek kaldı. Ona da bir şey oldum ya. Christensen'i de unutmuştum. Aptal aptal şeyler oldu. Ama yine de takımımız iyi bence. Şöyle bir şey yapacağız. Bellingham'a mevki vereceğiz abi. Bellingham merkez orta sahada yükseliyordu. Öyle hatırlıyorum. Tabii ki antrenör de tuttum bu sene, biliyorsunuz bu antrenörler çok önemli. Antrenörler sayesinde takımlar acayip hızlı gelişiyor abi. Antrenörlerimizin de durumu bu şekilde. Her zaman bir de bu antrenörlerin şeyi var. Her zaman aynı antrenörleri de vermiyor. Mesela bazen hücumda çok fazla iyi antrenör, 5 yıldızlık antrenör tutabiliyorsun. Bazen tutamıyorsun. Ve bu da atıyorum işte hücumda az antrenör tutarsan, yıldızı düşük olursa hücum oyuncularının gelişim hızını etkiliyor. Böyle durumlar var. Mesela şimdi defansa yüklendik. Orta saha ve hücuma çok veremedi oyun. Çok vermedi yani. Bakacağız. Bakacağız neler olacağına bakacağız yani. Dostluk maçlarında da bu arada fena bir performans sergilemedik. Hemen Bellingham'a mevkisini verelim. Belligol. Hop 87. Abi artmadı ya. Evet böyleyiz. Kaptanı Ronaldo'ya da Messi yapmayacağım. Van Dijk olsun abi. Gerek yok. Ya ikisinin arasında bir seçim yapmak istemiyorum. Sıkıntılı konular bunlar. Benim tercihim belli bu arada biliyorsunuz. Ben Messi'yi daha önde görüyorum futbol açısından ama ikisi de sonuçta bizim için bir şans. Onları izlemek bizim için bir şanstı bence ve artık bitiyorlar. Neyse, bu konuya girmeyeceğim. Hemen Ocak 1'e doğru simüle ediyoruz. Zaten Premier Lig'deyiz. Şampiyonlar Ligi'nde kendimizi Manchester United'ın yerine koyduk. Yalnız ligde beraberlik falan Bak iki tane üst üste beraberlik aldık. Abi bu takımın şampiyon olup Şampiyonlar Ligi'nde kazanması lazım bu arada. Bayern Münih'i yendik, o iyi oldu. Bak kupada elendik. Arsenal'e yenildik. Ligde kötüyüz. Galatasaray'la beraberlik. Abi çok puan veriyoruz ya. Harbiden çok puan veriyoruz. Aşırı berabere kaldık. Formasyondan ötürü mü acaba? Bu formasyonu da denemek istedim. Bu 4 işte dar 4 formasyonunu denememiştim. 4-1-2-1-2. Evet, 4-1-2-1-2'yi denememiştim. Şimdi denemiş oluyorum. Kazanmalar başladı ha. Galibiyetler geliyor. Yenilme, yapma. Yapma abi. Ya abi galibiyetler geliyor dedim. Yenildik üst üste ya. Allah Allah. Fulham'a falan yenildik. Ligde 7. falanız abi, ben size söyleyeyim. Harbiden 7.yiz bence. Oha, tam tutturdum. 7.liği tam tutturdum. Kötüyüz abi ligde, niye böyle olduk? Şampiyonlar Ligi gruplardan çıkmışız. 13-13 ikinci olmuşuz. Rakibimiz Real Madrid. Santrforlarımız düşük kaldı ya. Kaç gol atmışlar santrforlar? Dur bakacağım hemen. Merak ediyorum çünkü. Ronaldo 14'e 1. Hakimi 12'ye 5. Messi 6'ya 2. Ronaldo ile Messi çok bir şey yapamamışlar. Yine Ronaldo en skorer oyuncu. Hakimi sağ bekten bu kadar katkı, şaka mısın abi sen? Takımda orta saha falan da katkı vermiyor. Ulan siz ne yapıyorsunuz? Afif yedek oyuncu Afif Bellingham'dan falan daha fazla gol atmış ya. Nerede abi Barella falan, sizin gol atması lazım sizin. Bu arada milli takımımız, ben oyuncu seçimini yaptıktan sonra maçı izledim, öyle geldim. Milli takımımız lider çıktı gruplardan. O da çok güzel oldu. Gerçi 3. torbadan olsak daha iyiydi diyenler var Twitter'da. Tam o muhabbeti bilmiyorum ama lider çıktık abi. Teşekkürler, iyi günler. Rodri falan oynamıyor mu abi? Ne oluyorsunuz, ben anlamadım sizi. Harbiden anlayamadım yani. Real Madrid maçı bizle aynı formasyon. Tabii doğru, Real Madrid'in formasyonu bu. Hızlı simüle edelim. 2-1 kazanıyoruz. Ronaldo penaltı kaçırmış ama olsun, golünü de atmış. Maç günü geldi. Real Madrid'e karşı ikinci maç. Önemli bir maç bizim için. Korkuyorum da bir yandan. Hızlı simüle ettim. 2-1 kazanıyoruz. İşte bu Messi Ronaldo efsaneler attı. Güzel güzel. Ya bu kadro belki daha iyi bir kadro kurabilirdik ama Messi ile Ronaldo'ya biraz da kıyak geçtik diyebiliriz. Geçenlerde de haber çıktı ya işte son kez maç yapacaklar. Al Nassr'la Inter Miami son kez oynayacak falan diye. Sonra Inter Miami yalanladı. Ne bileyim, kralları böyle bir almak istedim ya bugün. İçimden öyle geldi. Barcelona, Real Madrid'e eledik, Barcelona geldi kardeşim. La Liga sefiri miyiz biz? Nedir bu ya? City'ye yenildik. Birazcık yorgunluğu var ama yapacak bir şey yok. Oynaması lazım. Barcelona'ya karşı ilk maçta 3-2 yenildik abi. Ronaldo atmış, Barella atmış. Ligde 6.yız. Bari ilk 5'e girelim. O şansımız var. 4. falan olabiliriz bence. Abi Messi çok yorgun ya. Böyle olmaz ama. Böyle olmaz. Harbiden böyle olmaz. Bunları elememiz lazım. Adamlarda hiç yorgunluk yok. Anlamadım kardeşim. 3-1 eliyoruz. 3-1 eliyoruz. Robertson, Ronaldo, Barella. Messi yorgunsa başkaları var. Ronaldo her maçta gol attı. Helal olsun. Adamın kralı. Güzel. Güzel. Yarı finale kalmış olduk. Muhtemel rakiplerimizi gördünüz. Bakalım kim gelecek? Tamam mı? Rakibimiz o Dortmund. Dortmund hep çok ilerliyor ya. Harbi ilerliyorlar. Messi ile Ronaldo yine yorgun. Her zamanki gibi. İşte yaşlı oyuncu alınca böyle oluyor. Haller, Malen, Adeyemi. Tamam. Bence eleyebiliriz. Rahat olmamız lazım. 3-1.
3-1. Wood mu? Messi yerine Wood girdi. Wood'u hangi ülkeden almıştık lan? Wood 2 tane atmış. 2 tane atmasa berabere kalıyoruz bu maç. Eleyeceğimizi düşünüyorum. Yani burada Dortmund'a ilk maçta 3-1 bulmuşuz. Bir skandal yaşanacağını düşünmüyorum. 2-0 kazandık. Bellingham öne çıktı Bellingham ve finaldeyiz. Finale çok zorlanmadan geldik diyebilirim. Yani bir Barcelona'ya karşı zorlandık. Atletico Madrid olacak rakibimiz. Premier Lig'de kötü performans sergiledik ya. Gerçi bakalım ilk 4'e girebildik mi? Chelsea'yi yeniyoruz. Belki de ilk 4'e girebilmişizdir. Final maçından önce tabii ki bir sezon değerlendirmesi yapacağız. Oo, Şampiyonlar Ligi gol krallığında Ronaldo, Kane, Haaland. Helal olsun Ronaldo. Asist krallığında maalesef yokuz. Odegaard'ımız 4 asist. Gol yenmeyen maçta yokuz. Courtois 2 gol yenmeyen maç. Hemen bir lige bakalım. Ligde Courtois ikinci olmuş. Onana 15 gol yenmeyen maç. Şaka mısın abi? Manchester United bu simülasyonda coştu. Hull City'den gelen Lewis Potter 3. bu arada. Bizden kimse yok. Odegaard 8 asist yapmış aşağılarda bayağı. Gol krallığında da yokuz abi. Ronaldo 17 gol. Eyvallah. Eyvallah. Takımın bireysel verimlerine bakalım. Üzüldük yani. Niye öyle oldu? 29 gol 1 asist. Ronaldo yine iyi atmış yaşına göre, overall'ına göre. Hakimi 13'e 7. Messi 13'e 2. Messi'den bugün hayal kırıklığına uğradım. Normalde daha iyi oluyordu. Odegaard 12'ye 12. Wood 11 gol ki 2 gol çok kritikti. Baksana zaten Şampiyonlar Ligi'nde 2 golü var. Bellingham 6'ya 3. Barella ve diğer oyuncuları görüyorsunuz. Aslında Barella dememek lazım. Barella demek lazım da ağız alışkanlığı oldu. Puan durumu diyoruz. Şuradan şeylere bakacağız. Premier Ligi 6. bitirmişiz. En azından ilk 6'dayız abi. Bu Premier Lig'de bir şeydir. Hani Big Six falan derler ya. En azından ilk 6'dayız. 90 puan yapmış Manchester United. Bunu da ilk defa görüyorum bu yıl. United'ın hiç böyle olduğunu görmemiştim abi. Şaka mısınız yani? Kupalardan da erken elendik zaten. Yapacak bir şey yok. Şampiyonlar Ligi'nde finale geldik en azından. Ligde de 6.yız. Birazcık Messi Ronaldo sevdama yenik düştüm diyebilirim. Daha iyi seçimler yapabilirdik. İkisini de almayıp daha farklı bir takım kurabilirdik belki. Benim sevdiğim formasyonda oynuyor Atletico Madrid. Severim bu formasyonu. Üçlü Rabbit'leri izliyorsanız biliyorsunuzdur zaten. Bakalım bu formasyona karşı ne yapacağız? Takıma güveniyorum. Umarım kazanırız dostlar diyorum ve haydi bakalım. Bir dakika dur. Bir dakika. Modric 83'e düşmüş. Yavaş koşuyor. Zielinski 81 koşuyor abi. Hafif yedeklerden girme potansiyeli olan bir oyuncu. Wood'u almayacağım yedeklere. 50 koşan adamla oynayamam. Kudüs falan var abi. Bak bu adamlar hızlı koşan adamlar. Christensen'i çıkarıyorum stoper yedeklerinden. Tamam. Pulisic 85 koşuyor. Aslında Pulisic de iyi ama Szoboszlai var abi. Neyse Musiala yedek. Szoboszlai hiç giremeyecek kadroya. Yapacak bir şey yok. Haydi bakalım maçımıza geçiyoruz. Umarım kazanırız finali. Vay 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 vay. Ronaldo'yu gösteriyor bize. Haydi bakalım. Final maçımız başladı. Her milli takımdan bir oyuncu alma rebuild takımımızın başarılı olmasını istiyorum ve bu finali kazanalım diyorum. Hakimi. Hakimi döndü şöyle verdi pasını. Şimdi orta alanda Odegaard. Tekrardan Hakimi oynadı. Odegaard. Oy. Odegaard'ı atacağım sandım. Messi'ye geldi top. Messi.
Messi. Messi verdi. Odegaard. Odegaard ceza alanına doğru girdi. Cristiano Ronaldo'yu görmek istedi, olmadı. Ronaldo'da kaldı top. Ronaldo geriye oynadı. Odegaard şimdi döndü. Sol tarafta arkadaşımız var. Sola doğru oynadık. Orta açar mıyız? Robertson ceza alanına baktı. Orta açarsak Ronaldo vurabilir. Robertson açtı ortasını. Bellingham'a doğru. Bellingham vurdu. Oblak'ta kaldı. Aman Courtois. Tamam. Güzel. Güzel Courtois. Helal olsun. Helal olsun. Şimdi Barella. Verdi pasını. Ronaldo tekte oynadı. Barella. Çek çek topu, yapma Barella. Rodrigo de Paul. Severiz De Paul'da. Aman abi. Sevdiğimden gol yemek istemiyorum. Ultimate Team kadromda var. Acayip seviyorum adamı. Zaten Dünya Kupası'ndan biri ekstra bir sempati oluştu bende De Paul'a karşı. Bırakma. Bırakma. Molina geliyor. Aman abi. Aman abi. Aman abi. Arka tarafa Hakimi. Tamamdır. Güzel uzaklaştırdın. Messi aldı. Lionel Messi gidiyor. Lionel Messi sıyrıldı rakibinden. Bellingham'ı görür müsün? Bellingham. Bellingham geldi. Bellingham. Çok yavaş kaldık orada. Keşke geriye çekmeyi düşünseydik. Yapma abi. Atletico Madrid hücumda. Llorente geldiler. Sol tarafta Correa ceza alanı içi. Antoine Griezmann önüne yattı. Courtois çıkardı, güzel. Araya girdik Robertson. Robertson verdi pasını. Paslarla çıkalım şimdi. Yapma Militao, yapma. Araya girdin, aldın, tamam. Robertson uzun oyna. Şuradan bir topu kurtaralım artık. Bütün Atletico Madrid oyuncuları bizim yarı sahamızdaydı. Arka taraf boş kalmış. Ronaldo ile gelemedik. Uf, Van Dijk'la müdahale yapacaktık, olmadı. Rodri şimdi araya girdi. Odegaard aldı topu. Odegaard'la geliyoruz. Odegaard gidemedik. Gidemedik, olmadı. Olmadı. Aman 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 Griezmann, aman abi, aman bırakmayalım. De Paul bırakmayalım. Bırakmayalım. Ceza alanı içine doğru girecekler. Molina çok girdiler ceza alanına. Girdik orada, güzel. Robertson uzun oynadı orta alanda. Kafayı vurdu Messi. Şimdi Bellingham. Bellingham'la dikine geliyoruz. Bellingham, Bellingham. Ulan saçma sapan adamın üstüne doğru gittik Bellingham'la. Hakimi yapma. Ya hocam hayır ya. Hayır ya. Hayır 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 hayır. Saçma sapan bir penaltı yaptım. Saçma sapan bir penaltı yaptım. Yemeyelim bunu. Antoine Griezmann topun başında. Lan oğlum ha. Sağ vuracak. Sağ vuracak. Hocam ne oldu lan? Gol olmadı. <laughs> Gol olmadı. Çok ilginç bir an. Bir an var ya direkten içeri girdi sandım. Tamam güzel, penaltıdan gol sesi çıkmadı. Uf, Courtois buradan golü yiyorduk. Courtois çıkardı. Güzel, devam devam devam. Alalım bir tane salaktan atalım kontra ataktan, haydi. Haydi kontradan salaktan gol istiyoruz. Ronaldo uzaklaştırır mıyız? Güzel, Courtois aldı. Courtois hemen oynar mısın be? Hemen oynadın. Odegaard. Odegaard kimi görebilirsin? Araya kaçmanız lazım. Lionel Messi. Lionel Messi, Odegaard çekti topu. Odegaard'da kaldı. Verdi pasını Odegaard. Cristiano Ronaldo. Sağ taraftan oyuncumuz kaçıyor. Herifler beşli defans orayı çok iyi kapatıyorlar. Barella. Şimdi Robertson. Çok güzel geleceğiz orada. Messi'yi görmek istedik. Messi. Messi, Rodri, Cristiano Ronaldo'yu gördük. Ronaldo. Oha hocam. Neyse ikinci yarıda toparlayacağız. Sıkıntı yok. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak. Messi'yi şuraya alıp Odegaard da 75 koşuyormuş. Messi ile aynı. Hocam.
Yani ileriye bir adam koymamız lazım. Bu arada hem Theo hem Robertson, biz ne aptal bir takım kurmuşuz ya. Ya da dur dur, Theo'yu sonraki hamlelere saklayacağım. Aslında şuna dönüp, tamam mı? Sol kanada Theo'yu alıp, Theo koşar abi. Bellingham 78 koşuyor. Barella'nın kalması lazım oyunda. Sol kanatta şey oynasın. Hernandez oynasın. Tamam, madem Theo'yu aldık, onu bir şekilde oynatalım. Tabii şimdi biz İskoçya'da Robertson'ı görünce direkt atladık da sol bekimiz vardı. Fransa'dan Theo'yu almak da Mbappe almayacağız diye saçmalık oldu. Başka bir adam yani Mbappe'yi alabilirdik ya. Ama neyse, farklılık oldu. Eder Militao ile girmeye çalışalım. Aman diyoruz. De Paul. De Paul. Bırakma, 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 bırakma. Antoine Griezmann, bırakma onu. Önünde kal. Militao önünde kal. Bırakmayacaksın. Aynen öyle. Aynen öyle, baskını yaptın. Ceza alanına girmesinler. Molina, aman abi. Aman abi, Molina verdi pasını. Rodri ile orada durmamız lazım. Rodri. Rodri duramadık önünde. Llorente, Virgil van Dijk. Hayır. Tamam. Hocam yeter. Faul var ya. Bu Griezmann yeter ya. Avantajı da kullanamadık. Neyse, top bizde. Abi. Topu bir türlü tutamıyorum. Acayip şu an bir Atletico Madrid momentumu var oyunda harbiden. Acayip bastırıyorlar. Tamam. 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 Çok güzel çıktık. Ronaldo şimdi verdi. Sol tarafta. Aa, geçebilirdi. Geçebilirdi. Olsun. Ronaldo verdi pasını. Messi. Oynadım Bellingham'a. Boşluk bulduk orada. Bellingham. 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 Ayak içi de vurdun. Ne yaptın Bellingham? Şimdi Hernandez'e doğru bir top. Hernandez. Buradan taşıman lazım. Sen bu yüzden oyuna girdin. Hernandez. Hernandez gidiyorsun. Hernandez. Rakipler geldi. Hernandez. Hernandez çektin. Sakinsin. Sakinsin. Ceza alanına doğru baktık. Bellingham. Bellingham. Şöyle gördü Messi'yi. Leo Messi. Leo Messi ne yapacak? Leo Messi. Leo Messi vurdu uzaklardan. Maalesef kornere bile gitmedi. Adam yetişti. Geliyorlar. Konsantrasyonumuz bozuldu biraz. Tamam, sıkıntı yok. İndir. Çok iyisin. Çok iyisin. Şimdi Jude Bellingham. Jude Bellingham oynadı Messi'ye. Messi. Tekte verdik. Cristiano Ronaldo kaçıyordu. Zaten offside. Kötü bir tercih yaptık orada. Hakimi Messi. Tekrardan Hakimi. Paslaşmalarımız devam ediyor. Açmaya çalışıyoruz defansı ama açamıyoruz. Barella. Barella dikine gitmek istedi. Barella arkaya doğru oyna. Lan mahvettik hata. Saçma sapan panikledim. Saçma sapan panikledim. Yapma. Herifler geliyor. Tutamıyoruz da. Tutamıyoruz da. Rodri oraya şimdi desteğe gitti. Rodri girmek istedi, olmadı. Uzatmalardayız. Aman abi. Artı dakikalar. Hocam geriye oynadılar. Bitti. Bitti, uzatmalara kaldık. Bellingham yorulmamış abi. Bu Bellingham'la Barella'nın galiba özelliği var. Yorulmama özelliği. Beci var yani. Yorulmadığı için Bellingham'ı da çıkarmak istemiyorum. Musiala da 86 koşuyor abi. Kudüs 90 koşuyor. Sağ kanata Kudüs'ü alacağız. Bellingham'ı çıkaracağım mecburen. Bir de Musiala'yı alacağım. İleride de Ronaldo bitirir diye düşünüyorum kardeşim. Tamam. Sahaya atıyoruz hızlı oyuncuları uzatmada. Bakalım ne olacak. Atletico Madrid defansını böyle delebilecek miyiz? Musiala aynı zamanda trickster bir oyuncu. Bak. Yapamadım.
Böyle beşliğinden geçirmek güzel oluyor da yapamadım. Hop, Theo Hernandez araya girdi. Şimdi Musiala. Tekte oynayacaktı hocam. Ya biz mi faul? Ne ara faul yaptık? Hocam hırsızlık var, hırsızlık yapıyorsunuz, böyle olmaz ama. Şimdi Theo Hernandez. Theo Hernandez. Theo Hernandez. Aradan Cristiano Ronaldo düşüncesi. Yapamadık orada, olmadı. Oha, mal ettiler. Aha aldık. Aldık, çok güzel. Şimdi Cristiano Ronaldo. Ronaldo birilerinin kaçması lazım. Ronaldo havadan oynadı. Güzel pas attı Musiala. Sağ taraf bomboş. Muhammed Kudüs. Muhammed Kudüs. Yapma be Oblak be. Çıkardı Oblak. Çizgiden tuttuk Theo Hernandez. Şimdi çevirecek. Çeviremedi. Yapma, keşke kornere gitseydi. Ulan çeviremedik de ya. Aynen Musiala. Hocam offside. Offside olabilirdi. Tamam değilmiş. Ceza alanı içi. Of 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 of. Vur şunu uzaklaştır. Vur şunu uzaklaştır. Çalımı yedik orada. Uzatmanın ilk yarısı bitti abi. Çok net bir fırsat yakaladık ve atamadık. Helal, Bellingham verdi pasını. Ronaldo sol tarafta. Theo Hernandez var. Theo Hernandez. İşte oyuna girdiğinden beri ilk adam akıllı driblingi. Theo Hernandez. Theo Hernandez. Niye alındığını anlatıyor kardeşim. Konuşamıyorum artık be. Konuşamıyorum ya. Yeter be. Yeter, attık, Atletico yıkılıyor. Böyle işte 90 dakika defans yaparsanız bu olur. 10 kişi defans yaparsanız böyle olur. Theo Hernandez gelir, koşarak geçer sizi kardeşim. Hızıyla geçti adam herkesi. Orada en son bitiremeyecek diye düşündüm. 72 şutu var çünkü ama çok düzgün bitirdi. Helal olsun. Biz zaten bu pozisyonları bitirebilseydik. Bellingham'la da böyle bir pozisyon yakaladık. Kudüs'te de yakaladık. Atamadık işte. Bitirebilseydik çok rahat kazanırdık. Neyse güzel. Devam abi devam. Daha maç bitmedi. Dakika 111. Lan yeter. Beşiktaş Rebuild'inde buna benzer bir gol yemiştik. Hayır abi, hayır hayır hayır. Ronaldo yapma yapma, yeter artık. Ne olur yeter artık. Ne olur yeter artık. Yeter abi, bu akınlar bitsin hocam. 118 dakika tamam. Tamam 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 tamam. Tamam, önde basıyorlar tabii ki. Courtois da uzun oynadı. Hocam bitti. Zaman geçiririm böyle defans yaparsanız. İşte bu, kuruldum ya Atletico'ya. Oh be. Her milli takımdan bir oyuncu alma Rebuild Challenge takımımız Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyor. Rebuild'i başarıyla tamamlıyoruz. Bence kadro tercihimiz çok hatalıydı. Özür diliyorum hepinizden. Ama bugün de böyle oldu. Dediğim gibi sizin de yorumlarda kadrolarınızı merak ediyorum. Kesin Mbappe'yi, Haaland'ı alan birçok kardeş vardır. Evet. Kupa seremonisi olacak. Bu dakikaya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Takımımız seviniyor. Ve o şampiyon! İşte böyle dostlar. Seviyorum sizleri, diyecek bir şey bulamadım. Ronaldo ile Messi de orada kupa seremonisinde seviniyorlar. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.